Herkese merhaba tekrardan. Ee, şimdi e, dünyadaki akreditasyon yapılanması ile ilgili e, bilgilere biraz daha devam etmek istiyorum. Ee, Avrupa Birliği yedi yüz altmış beş iki bin sekiz sayılı tüzüğü gereği Avrupa Birliği üyesi ülkelerde ve aday ülkelerde Türkiye gibi e, bir tane akreditasyon kurumu şartı vardır. Yani bizim gibi ülkelerde uygunluk değerlendirme faaliyetleri alanında, nedir uygunluk değerlendirme faaliyetleri? Bir önceki videomda anlatmıştım. İşte yönetim sistemi belgelendirmesi, laboratuvarlar, personel belgelendirmesi, ürün belgelendirmesi, doğrulayıcı kuruluşların e, akreditasyonu gibi alanlarda e, bir tane akreditasyon kurumu mecburidir. E, ikinci akreditasyon kurumuna yedi yüz altmış beş iki bin sekiz sayılı tüzük el vermez. Ancak bazı ülkelerde, örneğin Amerika'da e, birden fazla akreditasyon kurumu mevcuttur. Japonya'da keza birden fazla akreditasyon kurumu mevcuttur. E, bu da ülkelerin kendi e, mevzuatına göre düzenlenmiş bir e, durumdur. E, Türkiye'ye döndüğümüzde ülkemizde e, uygunluk değerlendirme kuruluşlarının akreditasyonunda tek yetkili kuruluş Türk Akreditasyon Kurumu'dur. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Kasım ayında çıkan e, kanun dört bin dört yüz elli yedi sayılı kanun gereği Türkiye'de uygunluk değerlendirme faaliyetlerini yapan kuruluşların akreditasyonunda tek yetkili kurum Türk Akreditasyon Kurumu'dur. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan kanundan sonra iki bin yılında TÜRKAK kendi yapılanmasına başlamış olup iki bin bir yılında da fiili olarak faaliyetlere başlamıştır. Ee, bu dönemde e, Alman işbirliği e, modeliyle e, bir proje yürütülmüş olup Türk Akreditasyon Kurumu'nun yapılanmasında beş yıl boyunca e, Alman e, P T B ve Alman Akreditasyon Kurumu'nun desteğiyle e, bizler, e, o dönemdeki ilk kurucu personel olan ben ve birkaç arkadaşımız e, Alman e, Akreditasyon Kurumu P T B efendim, e, desteği altında çeşitli eğitimlerden, çeşitli e, denetimlerden, efendim, e, çeşitli e, çalışma ziyaretlerinden, çeşitli workshoplardan geçerekten beş yıl boyunca bir proje yürütülmüş ve Türk Akreditasyon Kurumu'nun e, altyapısı oluşturulmuştur. Türk Akreditasyon Kurumu'nun altyapısı oluşturulduğunda e, o zamanki haliyle e, K P I dediğimiz Key Performance Indicator, yani e, yaklaşık on bir tane e, ana performans indikatörü e, doğrultusunda e, Akreditasyon Kurumu kendi yönetim sistemini kurmuş. Daha sonra zaten bu yönetim sistemi on yedi bin on bir standardına uygun hale getirilmiştir. Bu ilk beş yıllık dönemde e, TÜRKAK neler yaptı? iki bin ila iki bin beş yıl arasındaki döneme baktığımızda öncelikli olarak Türk Akreditasyon Kurumu kendi personelinin e, yetişmesi, kendi altyapısının oluşturulması, efendim dokümantasyonun oluşturulması, uluslararası arenada e, yer alması, uluslararası e, komitelerde yer alması için e, çalışmaları e, bu Alman İşbirliği e, dahilinde Alman e, P T B ve Alman Akreditasyon Kurumu'nun desteğiyle bu dönemi yürütmüştür. E, bu dönemde e, birçok Almanya'ya ben e, çeşitli e, study visit dediğimiz, yani iş ziyaretlerinde, öğrenme ziyaretlerinde, eğitimlere, efendim akreditasyon kurumlarının çalışmaları nasıl oluyor, bu gibi e, çalışmalara dahil oldum. beş yıl boyunca e, birçok kez Almanya'da çeşitli eğitimlerden geçtim. Bu dönemde e, işte Norveç Akreditasyon Kurumu gibi çeşitli akreditasyon kurumlarında staj gördüm. E, ve Türk Akreditasyon Kurumu'nun e, efendim, e, kendi e, bünyesindeki dokümantasyonun geliştirilmesi konusunda da bu e, alan, buralarda almış olduğum bilgileri bu tarafa aktardım. E, bu beş yıllık süreç e, tamamlandığında Türk Akreditasyon Kurumu kendi e, altyapısını oluşturmuş oldu ve kendi dokümantasyonunu da oluşturmuş oldu. Aynı zamanda da e, ilgili personelin eğitimlerini tamamlamış oldu. iki bin beş yılının sonuna geldiğimizde e, akreditasyon kurumları için olmazsa olmaz olan karşı tanıma anlaşmasını imzalayabilmek için Avrupa Akreditasyon Birliği'ne başvuru yaptık. Avrupa Akreditasyon Birliği iki bin beş yılının e, sonunda e, iki bin altı yılının başında TÜRKAK'a efendim bir e, ön denetim e, ziyareti olarak ilk denetimini, ki biz buna e, eş değerlendirme e, denetimleri diyoruz. Yani peer evaluation dediğimiz e, ilk e, ön e, peer evaluation denetimine geldiler. E, ilk etapta e, yönetim sistemleri ve laboratuvarlar alanında, laboratuvar alanında e, Avrupa Akreditasyon Birliği, yani European Accreditation Organization'la bir e, karşı tanıma anlaşması imzalama adımları atılmaya başladı. Bu denetimden sonra iki bin altı yılında e, ana denetim, ana eş değerlendirme denetimi diyelim biz. Ana eş değerlendirme denetimi de tamamlandı. Bunun neticesinde de ne oldu? E, Türk Akreditasyon Kurumu Avrupa Akreditasyon Birliği ile e, karşılıklı tanıma anlaşmasına imza attı. E, karşı tanıma anlaşmasına imza atmak ne demektir? Bir akreditasyon kurumunun vermiş olduğu akreditasyon uluslararası alanda, uluslararası arenada bütün diğer akreditasyon kurumları tarafından e, kabul görme olayıdır. Yani bir akreditasyon kurumu eğer ki karşı tanıma anlaşması yoksa, yani e, İngilizcesini söylersek Multilateral e, Agreement dediğimiz, yani karşı tanıma anlaşması e, yok ise zaten e, yapacak bir noktada kalmıyor. O akreditasyon kurumunun e, yayınlamış olduğu, vermiş olduğu akreditasyonun uluslararası alanda herhangi bir e, tanınabilirliği, herhangi bir e, hükmü de bulunmuyor. E, biz e, iki bin altı yılında bu süreci tamamladık TÜRKAK olarak. Böylelikle uluslararası e, arenaya çıktık. Uluslararası arenaya çıktıktan sonra e, Avrupa Akreditasyon Birliği'nin zaten her dört yılda bir denetimine tabi olmaya başladık. O safhada aynı zamanda da Akreditasyon, e, Avrupa Akreditasyon Birliği'nin e, üst çatısı olan I A F dediğimiz, yani International Accreditation Form, Uluslararası Akreditasyon Formu'nun karşılanma anlaşmasına imza atmak için gerekli girişimlerde bulunduk ve netice itibariyle de Uluslararası Akreditasyon Formu ile de bütün karşılanma anlaşmalarına imza atan bir kurum oldu Türk Akreditasyon Kurumu. Bu e, genç bir akreditasyon kurumu için, yani bin dokuz yüz doksan dokuzda kanunu çıkmış, iki bin yılında yeni yapılanmaya başlanmış, iki bin bir yılında da fiili olarak faaliyete başlamış olan bir akreditasyon kurumu için e, yaklaşık e, beş yılda uluslararası arenada e, karşılanma anlaşmasına imza atmak o zaman çok büyük bir başarı olarak Avrupalılar tarafından e, gör-, görülmüş ve takdir edilmiştir e, bu yıllarda. Ve e, bizim e, o dönemdeki e, yaptığımız çalışmalar neticesinde e, TÜRKAK'ın e, bütün altyapısı oluşturulmuştur. E, geldiğimiz nokta e, şudur. Halen e, Türk Akreditasyon Kurumu, Avrupa Akreditasyon Birliği'nin e, efendim, e, karşılanma anlaşmasına e, taraf bir akreditasyon kurumu, aynı zamanda da Uluslararası Akreditasyon Formu'nun karşılanma anlaşmasına e, aynı zamanda da Uluslararası Akreditasyon e, Birliği'nin, İ L A K'ın karşılanma anlaşmalarına taraf bir akreditasyon kurumu olarak faaliyetlerine devam etmektedir. Şimdi e, İ A F'ın altında Uluslararası Akreditasyon Formu diyoruz ya, bölgesel akreditasyon birlikleri vardır. İşte ilk videomda bahsettiğim gibi e, bizim bölgemizde Bölgesel Akreditasyon Birliği, Avrupa Akreditasyon Birliği, E A dediğimiz European Accreditation Organization. Efendim e, Asya Pasifik'te A P E C vardır. Asian Pacific Accreditation Cooperation. Efendim Amerika'da yine e, Inter American Accreditation e, Cooperation vardır. E, efendim e, Arap bölgesinde ARAK, Arap Akreditasyon Birliği diyebiliriz. Afrika bölgesinde AFRAK. Yani bölgesel akreditasyon birlikleri de oluşmuş durumdadır. Bu bölgesel akreditasyon birlikleri de Uluslararası Akreditasyon Formu'nun altında yer aldığı takdirde bir anlam ifade eder. Ee, eğer ki Uluslararası Akreditasyon Formu İ A F'ın web sitesini incelerseniz bölgesel akreditasyon birliklerinin İ A F'ın altında e, ne şekilde yer aldığını da rahatlıkla görebilirsiniz.
Geldiğimiz nokta e, iki bin doksan dokuz yılında çıkan kanun, iki bin yılında e, altyapının oluşturmaya başlanması, iki bin bir yılında fiili olarak faaliyetlere başlayan akreditasyon kurumu, Türk Akreditasyon Kurumu iki bin yirmi üç yılında e, yirmi dördüncü yaşını doldurmuş bir akreditasyon kurumudur. E, birçok alanda faaliyet vermektedir, birçok alanda akreditasyon vermektedir. Akreditasyon vermiş olduğu alanlarda vermiş olduğu akreditasyonların uluslararası arenada e, tam tanınır hali bulunmaktadır. Bununla ilgili de e, bütün e, ilgili organizasyonlarda, e, bütün herkes ilgili e, kısımlarda Türk Akreditasyon Kurumu'nun karşılanma anlaşmalarının hangi kapsamlarda olduğunu da rahatlıkla görebilirler. E, kısaca bu konuyla ilgili de bu videomda e, bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Bir sonraki videoda da e, yine e, uluslararası alandaki akreditasyon faaliyetleri, efendim TÜRKAK'ın yapmış olduğu faaliyetler, e, uluslararası standartlara yavaş yavaş gireceğim bir sonraki videolarda. E, ve e, bunlarla ilgili de e, öncelikli olarak akreditasyon standartları, arkasından e, seviye beş dediğimiz yani e, sertifikasyon kuruluşlarının kullanmış olduğu standartlarla ilgili de sizlere çeşitli bilgiler aktaracağım önümüzdeki dönemde. E, herkese teşekkür ediyorum. E, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.